Merhaba değerli dostlar, ben SİMSİYAH. Benim sesimi duyup da bu kanala abone olmayan eski kanalımın değerli takipçilerini bu kanala abone olmaya davet ediyorum. Ben artık bu kanaldayım. Merhaba değerli dostlar. Bugün size 3 tane gerçekten yaşanmış korku hikayeleri anlatacağım. Hikayelerimi dinlemeye başlamadan önce halen kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup ve videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. İyi dinlemeler. Benim adım Nevin. Benim değil ama bir arkadaşımın halasının ve halasının ev arkadaşının başından geçen olayı anlatmak istiyorum size. Olayın başlangıcı 1998 yılına dayanıyor. 98 yılının Mayıs ayında arkadaşımın halası o zamanlar İstanbul'da üniversite okuyor. Ailesi Ankara'da olduğu için kendisi ayrı eve çıkmış. Yanına da bir tane ev arkadaşı bulmuş. Arkadaşımın halasının adı Emel, arkadaşının adı da Hatice. Hatice ve Emel bir gün arkadaş ortamında otururlarken bir arkadaşları falcıdan bahsediyor. Bu falcının hayatında gittiği en iyi falcı olduğunu ve neredeyse her şeyi eksiksiz bildiğini anlatıyor. Falcıya gittikten sonra resmen hayata bakış açısının değiştiğini, herkesin kesinlikle gitmesi gerektiğini söylüyor. Falcının aynı zamanda her gün yalnızca bir müşteriye baktığını söylüyor. 20'li yaşlara henüz ayak basmış olan arkadaşımın halası ve ev arkadaşı bu anlatılanlardan çok etkileniyorlar. Bu falcıya kesinlikle gitmeleri gerektiği kanısına varıyorlar. Mütemadiyen falcıdan randevu almayı deniyorlar. Sonunda da başarılı oluyorlar. 22 Mayıs 1998 yılında falcıya gidiyorlar. Falcı bir apartmanın en üst katındaki bir dairede oturuyormuş. Bu semtte aynı isimli apartmandan iki tane olduğu için apartmanların karıştırılma ihtimali çok yüksekmiş. Emel ve Hatice de bu yüzden karışıklık olmasın diye falcıyı öneren arkadaşlarından falcının adresini bir kağıda yazıyorlar. Falcı önce arkadaşımın halası Emel'e, Daha sonra da Hatice'ye fal bakmış. Emel'e çok kayda değer bir şeyler söylememiş. Ancak Hatice'ye söyledikleri unutulmayacak cinstenmiş. Tam 10 yıl sonra bu tarihlerde 2008 yılının Mayıs ayında hayatımın en önemli günü diyeceğin sabaha uyanacaksın. Mutlulukla yataktan kalktığın ve büyük bir heyecanla başladığın o gün öğle vaktinden sonra hayatının en kötü gününe dönüşecek. Büyük bir kayıp yaşayacaksın. Toparlanman zor olacak. 2008 yılı senin için acıyla dolu geçecek. Ancak 2008 aynı zamanda öyle bir yıl olacak ki bitmesinden hemen önce sana büyük bir sürpriz yapacak ve 2009 yılının ilk aylarında tez hecesi dilinden hiç düşmeyecek. Sakın unutma, tez hecesi. Daha sonra falcıdan çıkıyorlar ve falcıyı pek ciddiye alamayan Emel, ev arkadaşına falcı kadının bazı şeyleri çok salladığından 10 yıl sonrasını bu denli net görmesinin imkansız olmasından falan bahsediyor. Pek de gerçeklik bir yanı olmadığını söylüyor. Hatice de buna hak veriyor ve yaşadıkları bugünü aralarında öylesine başlarına gelen komik ve ilginç bir anı olarak hafızalarında tutmaya karar veriyorlar. Ve işte asıl olaylar buradan sonra ilginç bir hal almaya başlıyor. Aradan yıllar geçiyor. İkisi de üniversiteden mezun oluyorlar. Emel Ankara'ya ailesinin yanına dönüyor. Ev arkadaşı Hatice ise İstanbul'da kendine bir hayat kuruyor. Aradan tam 10 yıl geçince araları çoktan açılmış olduğundan pek bir iletişimleri de kalmıyor. Ta ki Emel 2008 yılının Mayıs ayında bir gece yarısı bir telefon çağrısı alana dek. Tam yatmaya hazırlanırlarken Emel'i yıllardır konuşmadığı Hatice arayınca Emel telefonu tedirginlikle açıyor ve merhaba diyor. Hatice ise telefonda hüngür hüngür ağlıyor. Emel 3-5 dakika boyunca hiçbir şekilde cümle kuramadan ağlayan Hatice'yi sakinleştiriyor ve ne olduğunu soruyor. Hatice Emel'e 5 gün önce düğünü olduğunu, düğün günü öğleden sonra gelin evine doğru giderlerken kendisinin başka arabada, annesinin, babasının ve kardeşinin ise damatla beraber başka bir arabada olduğunu, yolda onların kaza yaptığını, hepsinin kaza esnasında feci bir şekilde can verdiğini, annesini, babasını, kardeşini ve evleneceği adamı hepsini birden bir günün içinde mezara gömdüğünü anlatıyor.
Son 5 gündür perişan bir durumda olduğunu, başından hiç insanın eksik olmadığını, ne uyumaya ne de bir şey yemeye mecali bile olmadığını söylüyor. 5 gün sonra ancak bugün evde tek başına kaldığını, koltuğa uzanmış, için için ağlarken uzakta duran takvimi gördüğünü, 2008 yılının Mayıs ayı olmasının gözüne çarptığını, bir anda koltuktan ayağa fırlayıp gözlerini fal taşı gibi açarak takvime bir süre baktığını ve 10 yıl önce birlikte gittikleri falcıyı hatırladığını söylüyor. Tam 10 yıl sonra bu tarihlerde 2008 yılının Mayıs ayında hayatımın en önemli günü diyeceğin bir sabaha uyanacaksın. Mutlulukla yataktan kalktığın ve büyük bir heyecanla başladığın o gün öğle vaktinden sonra hayatının en kötü gününe dönüşecek. Büyük bir kayıp yaşayacaksın. O ana kadar sessiz bir şekilde Hatice'yi dinleyen Emel, Hatice'nin anlattıkları üzerine falcının bu sözlerini hatırlayınca hıçkıra hıçkıra ağlamaya başlıyor. Telefonda uzun bir süre ağlaşıyorlar. Tabi o günden sonra Emel bir koşu İstanbul'a gidiyor ve Hatice'ye o yıl boyunca destek oluyor. Hatice yaşadığı zor dönemde elinden tutan, ona hep destek olan, asla yanından ayrılmayan Tezcan isimli bir arkadaşına kendini kaptırıyor ve de 2009 yılına girince bir ilişki yaşamaya başlıyorlar. 2009 yılının ilk ayında Emel bir akşam evde otururken 11 yıl önce gittikleri falcıyı tekrar hatırlıyor. Falcının Hatice'ye dediklerini daha da dikkatli bir şekilde düşünüyor. Birdenbire de falcının bu sözleri aklına geliyor. 2009 yılının ilk aylarında tez hecesi dilinden hiç düşmeyecek, sakın unutma. Tez hecesi. Hatice'nin ise şu an Tezcan isimli biriyle birlikte olmasının kesinlikle bir tesadüf olmadığını düşünüp hemen Hatice'yi arıyor ve bu durumdan bahsediyor. Yine telefonda ağlaştıktan sonra ne yapıp edip o falcıyı tekrar bulmaya karar veriyorlar. Ardından da falcıyı bulmak üzere yola çıkıyorlar. Apartmana geliyorlar. En üst kata çıkarak falcının evinin ziline basıyorlar. Kapıyı yaşlı bir adam açıyor. Emel ve Hatice adama falcının varlığından bahsediyorlar. Falcının nerede olduğunu bilip bilmediğini soruyorlar. Adam ise işte o an can alıcı cevabı veriyor. Benim karım 1995 yılında vefat etti. Karımın vefatından beri ben bu dairede tek başıma oturuyorum.
Burada hiçbir zaman sizin dediğiniz gibi bir falcı yaşamadı. Evet değerli dostlar, şimdi ikinci hikayemize geçiyoruz. 2 sene önce arkadaşımla eve yeni çıktığımız zamanlarda koridorun bir ucundaki odada ev arkadaşım, diğer ucundaki odada ben kalıyordum. Benim odamın hemen yanı banyoydu. Ev arkadaşımın odasının yanı da salon. Salon ve banyo birbirine bakacak şekildeydi. Umarım tasvir edebilmişimdir. Evde iki kız yaşadığımız için biraz da korkaklığımızdan koridorun ışığını hep açık bırakırdık. Bir gece neredeyse uyumak üzereyim. Ev arkadaşım da banyoya girdi. Onun sesiyle uyanır gibi oldum. Aradan bir dakika geçti ya da geçmedi, benim kapımı yumruklamaya başladı. Selin, çabuk kapıyı aç. Benim de huyumdur. Kapıyı arkadan kilitlerim her zaman. Kalkıp kapıyı açtım. Gözleri dolu dolu, fısıltılı bir şekilde salonda biri var dedi. O an belki ömrümden yıllar gitmiştir. Koridorun lambası da açık değil. Sadece banyonun lambası yanıyor tüm evde. Salon, sokak lambasının da ışığıyla hafif loş ama eşyalar seçilebilir derecede görünüyor. Ev arkadaşım korkudan titriyor. Ben de yanımdaki kişi benden daha çok korkunca aniden deli cesaretine kapılırım. Sağlı sollu lambaları yaka yaka geldim salonun ortasına. Ama salonda kimse yok. Seslendim bizimkine. Gel sen de bak, için rahatlasın. Göz yanılmasıdır dedim. Ama korkudan neredeyse 3,5 atıyorum. Belli etmiyorum ama. Neyse, o gün öyle yattık uyuduk. Ertesi gün ben duşa girdim. Evde de kimse yok. Ev arkadaşım işe gitmiş. Ben de duşa girip hazırlanıp dışarıya çıkacağım. Saçımı başımı yıkıyorum. Selin diye seslendi ev arkadaşım. O kadar eminim ki bu sesi duyduğuma ve sesin ev arkadaşıma ait olduğuna. Hemen duştan çıktım. Eve baktım ama evde kimse yok. Herhalde bana öyle geldi diyerek 2 dakika içinde hazırlanıp evden dışarıya attım kendimi. Bu konuya değinmemin nedeni ise ev arkadaşımın da benim evde olmadığım zamanlar evin içinde benim ona sesleniyormuşum gibi sesler duyması. Akşam oldu, eve geldik. Salona oturduk. Televizyonda bir şeyler izliyoruz. Ama daha çok sohbet, muhabbet, kola, sigara yapıyoruz. Üçlü koltuğun bir ucunda ben, diğer ucunda o oturuyor. Benim yüzüm koridora dönmüştü. Onun yüzü salonun camlarına bakıyor. Biz konuşuyoruz ama benim gözüm sürekli koridora kayıyor. Ev arkadaşım biraz pimpiriklidir. Sen nereye bakıyorsun? Orada bir şey mi var?
Bir şey mi gördün diye işkillendi. Ben ise yok, gözüm dalıyor o tarafa doğru dedim. Ardından da konuyu değiştirdim. Neyse, yine sohbet muhabbet derken benim odanın kapısı birdenbire kapandı. Ev arkadaşım sesi duymasıyla birlikte üstümden uçup camın pervazına tünemesi bir oldu. Tabii ben de panikle geçtim camın önüne bekliyorum. Sırtımızı cama vermişiz. Yüzümüz koridora dönük. Ellerimizi Mevla'ya açtık. Bildiğimiz bütün duaları okumaya başladık. Evimiz birinci kattaydı. Bir ses daha duysak gözümüzü karartmıştık. Aşağıya atlayacaktık. Yarım saat kadar falan camın önünde tek kelime etmeden evi dinledik. Ama ses yok. Neyse, bir süre sonra ilk adımı atıp evi dolaşmaya başladım. Ama korkudan tabiri caizse Yusuf Yusuf'um. Bir şey görsem ya da duysam ruhumu teslim edeceğim. O dereceyim. Odama geldim, baktım hiçbir şey yok. Ertesi gün oldu. Ev arkadaşım erkenden evden çıkmış. Ben de kalktım okula gittim. Eve döndüm. Kapının kilidini açmamla kapıyı kapatmam bir oldu. Evden çıkarken bütün odaların kapısını kapattığıma ve ışıkları söndürdüğüme emin olmama rağmen evdeki bütün odaların kapısı açık ve banyonun lambası yanıyor vaziyette buldum evi. Hemen dışarıya çıktım, dışarıda oturdum. Bir süre evi izledim. İçeride bir hareketlilik yoktu. El mecbur. Girdim eve, kontrol ettim. Ama gene de kimse yoktu. Daha sonra da salona geçtim, oturdum. Ev arkadaşımı aradım. Neredesin dedim. Yoldayım, geliyorum. Bir şey konuşacağım seninle dedi. Eve geldi. Dün bir tane rüya görmüş. Hayır olsun dedim. Yatağının kenarında yüzü kapıya dönük biri oturuyormuş. Bir şeyler söyledi ama anlamadım falan dedi. Bu arada evi bulduğum şekli arkadaşıma söylemedim tabii. Söylesem korkudan evden kaçar giderdi. Ben ne yapacaktım koskoca evde tek başıma? Neyse, lafı uzatmayacağım. Gece ayak sesleri duyulmaya başlandı bir süre sonra. Ben kulaklıkla telefondan bir şeyler izleyip sonra sızdığım için hiçbir şey fark etmedim. Ev arkadaşım yukarıda oturanlar gece gece çok gürültü yapıyor deyince bir kuşkulandım. Yine bir gün akşam yatıyorum. Bu sefer kulağımda kulaklık yok. Sesi dışarıya vererek izliyorum. Bakın, gerçekten evin içinde birilerinin yürüme sesi geliyordu.
Bu yukarı kattan gelebilecek bir ses değildi. Neyse, hemen ayaklandım. Odanın içinde ses falan yapıyorum. Sesler kesiliyor. Ne zaman sessizlik olsa tekrardan başlıyor. Bunun üzerine başlarım evine de yurduna da deyip evden çıkma kararı aldım kendi kendime. Bu sırada da bu gecede başımıza bir iş gelmezse defolup gideceğim diye kendimi telkin ediyorum. Yatağın içindeyim. Nefes bile almıyorum. Bir süre sonra mayışmışım. Tam uykuya dalacağım. Perdemin önünden sanki kamburmuş gibi yürüyen iki tane gölge geçti. Bunu size şu an anlatırken bile tüylerim ürperiyor. Hani korku anında kaçar ya bazıları. Ben kilitlendim. Bir yere kaçamadım. Kafamı çektim o taraftan. Hemen kapıyı açtım. Ev arkadaşımın odasına gittim. Üzerini giyin. Hemen bu evden çıkmamız lazım dedim. Benim korkmuş bir yüz halimi görünce bir şeyler olduğunu anladı. İkiletmedi. Jet hızıyla çıktık evden. Çıkış o çıkış. Ertesi günde eşyalarımızı topladık ve başka bir eve taşındık. Sonrasında da bir daha böyle bir ayak sesleri duymadık ya da başka herhangi bir garip olay yaşamadık. Şimdi de üçüncü hikayemi anlatıyorum değerli dostlarım. Yıl 2005, mekan öğrenci evi, Karamürsel. Ağır depresyondayım. Günün 16-17 saatini uyuyarak geçiriyorum. Uyanınca da yemek, tuvalet gibi temel ihtiyaçlarımı giderip yeniden uyuyorum. Aylardır böyle devam ediyor hayatım. Kaldığım ev Karamürsel mezarlığının tam karşısında. Odamın penceresi direkt mezarlığa, hatta Karamürsel Bey'in anıt mezarına bakıyor. Bahar ayında olmamıza rağmen evin içi gerçekten oldukça çok soğuk. Üstüme iki kat yorgan örtmezsem kesinlikle ısınamıyorum. Bir sebepten ötürü yatağımdan sıçrayarak uyandım. O kadar garip hissediyorum ki kendime. Ne kolumu kıpırdatabiliyorum ne de gözümü açabiliyorum. Bir süre bekleyip hareket etmeye çalışıyorum ama nafile olmuyor. Sanki bir şeyler tarafından sıkıca sarılmışım. Hareket edemiyorum. Gözlerimi açmaya çalışıyorum ama bunu da başaramıyorum. Uyandığımdan beri oldukça yüksek bir ses kulağıma geliyor. Hemen bu sese dikkat kesiliyorum. Biri bağıra bağıra Kur'an okuyor. İlk başta telaşlandım. Yeniden hareket etmeye çalışıyorum ama başarısız oluyorum. Sadece kulağıma okunan Kur'an sesi geliyor. İstemsiz bir şekilde öldüğümü düşünmeye başladım. Kıpırdayamıyorum. Gözlerimi açamıyorum. Gayet havasız bir yerdeyim ve yanımda Kur'an okunuyor.
Bir süre sonra öldüğüme emin oluyorum. Ama garip geliyor. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Ne nasıl öldüğümü ne de buna yaklaştığım bir sahne yok zihnimde. Aklıma insanlar geliyor. Ne yaptılar, ne ettiler hiçbir fikrim yok. Çaresiz bir şekilde okunan Kur'an'ı dinliyorum ve bekliyorum. Hiçbir şey yapamadan. Daha sonra son bir gayretle tüm gücümü toplayıp hareket etmeye çalışıyorum. Ani bir sıçrayışla ellerimi kaldırıyorum. Bir şeylere dolanmış gibiyim. Acele ama güçsüz hareketlerle üzerimdekileri savuruyorum. Bir serinlik hissediyorum. Artık rahatça hareket edebilmeme rağmen gözlerimi halen açamıyorum. Kulağıma halen Arapça cümleler geliyor. Son çare ellerimi gözlerime götürüp parmaklarımla göz kapaklarımı açmaya çalışıyorum. Göz kapaklarımı birbirinden ayırırken kopan kirpiklerimin çatırtılarını duyuyorum. Gözlerim sanki mil çekilmiş gibi birbirine yapışmış vaziyette. Bir süre sonra net görebilmeye başlıyorum etrafı. Fakat Kur'an sesi halen gelmeye devam ediyor. Hemen doğrulup yatağımın üzerine oturuyorum. Yerde az önce üstünden savurduğum yorgan ve battaniye duruyor. O da havasız ve çok soğuk. Hemen yerimden kalkıyorum. Tek amacım bu Kur'an'ı okuyanı bulabilmek. İstemsiz bir şekilde pencereye yöneliyorum. Perdeyi açıp dışarıya baktığımda karşımdaki mezarlıkta toplanmış bir kalabalık görüyorum. Kara Mürsel Bey'in anıt mezarı başına toplanmış insanlar mikrofonla Kur'an okuyan hoca ile birlikte dua ediyorlar. Bu kadar tesadüf nasıl bir araya gelip bana nasıl bir ölüm simülasyonu yaşattılar bilmiyorum. Ama bana unutamayacağım dakikalar yaşattığı kesin. Bu dinlediğiniz hikayeler gerçek yaşanmış takipçi hikayeleridir değerli dostlar. Hepsini tek bir videoda toplamamın sebebi sürelerinin kısa olması. Onun dışında başka hiçbir nedeni yok. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.